Öyle hayal gerçekleştirmek kolay değil gençler. Bakın ben bu yaşta yapıyorum bunları. Her yerde sis, pus, göz gözü görmüyor. İşte böyle de yere bırakırsın. Bugün Mareeba'dan Coen'e kadar gideceğiz. Ama oldukça zahmetli yollardan geçeceğiz. Devam ki. Ve büyük gün geldi çattı. Delikanlı ve ben Cape York'a tırmanmak üzere hazırız. Çok zorlu bir rotaya gidiyoruz. Yaklaşık 800 kilometre ama gitmemiz 4 gün sürecek. Gelmemiz de bir o kadar sürecek. Yani yaklaşık bir haftaya gidip geleceğiz. Çünkü <laughs> çok zor bir rota. Peki bir eksiklik dikkatinizi çekiyor mu? Bir değil, hatta iki eksiklik. <laughs> Ne? Tapkez yok. Şuraya koyduğum büyük çanta da yok. Ne oldu abi? Onları da mı çaldırdın yoksa? <laughs> Hayır, <laughs> çaldırmadım. Sevgili Greg ve Karen'e bıraktım. Çok sağ olsunlar. Dedim size bırakabilir miyim bunları? Tabii ki bırakabilirsiniz dediler. Çünkü bir hafta sonra tekrar buraya döneceğiz. Onlara ağırlıklarımı bıraktım ki ne kadar hafif olursam o kadar iyi. Yaklaşık bir 30 kiloyu bırakmışımdır herhalde onlara. Şimdi şöylece kısaca bir göstereyim aslında ne yapmak istediğimi de. Belki daha da iyi anlaşılır. Bunu da bana sevgili Greg verdi haritayı. Yani Cape York'un detaylı haritası. Bakın burası Avustralya'nın kuzeydoğu. Burası Cape York rotası işte. Şu anda biz neredeyiz? Şu anda biz Mareeba'dayız. Mareeba nerede? Mareeba bakın buradayız. Tam bu noktadayız. Bu noktadan siyah çizgiyi takip etmeyeceğiz. Burası farklı bir rota. Biz bana Greg'in tarif ettiği yol şurası. Bu rotayı takip edip öncelikle Han River Roadhouse'a gideceğiz. Yaklaşık 180 kilometre. Burada benzin almamı söyledi Greg. Rob varmış arkadaşı. Rotadaki herkesi tanıyor. O kadar çok isim verdi ki bana. Sağ olsun zaten irtibat numaralarını da verdi. Önce buradan benzin alacağız. Bu yol kısmen offroad, kısmen asfalt, yani karşılıklı karışık yani yol. Devamında ise bakın gri görünen yerler aslında offroad. Devamında ise nereye? Coen'e gideceğiz. Yani bugün hedefimiz Coen'e ulaşmak. Harita üzerinden anlatmak kolay değil mi? <laughs> Şimdi bakalım asıl yolda ne göreceğiz? Avustralya'ya geldiğimden bu yana ilk defa böyle bir havaya denk geldim. İnanılmaz. <laughs> Her yerde sis, pus, göz gözü görmüyor. Şimdi arka lastikle ilgili şunu söyleyeyim. Bu rota için arka lastiği değiştirdik. Çünkü çekiş orada olduğu için arka lastiğin dişli olması çok önemli. Perth'te aldıktan sonra 9000 kilometre geçti artık o yok. Ön lastiği değiştirmedim. Ön lastik fena değil. Bir sonraki değişimde ikisi birlikte değişecek. <laughs> Ama şöyle ilginç bir durum oldu. Hani bu Heidenau'yu aldım da Perth'ten, yani ön ve arka lastik bayağı bir ses yapıyordu. Hem önde hem arkada. Şimdi ses sadece önden geliyor. Arkadan ses gelmiyor. Arkadaki Pirelli <laughs> fena değil. Hadi bakalım. En azından gürültünün yarısından kurtulduk. Ya her iklimi yaşıyoruz burada ya. Vay arkadaş ya.
Yağmurundan çölüne, sıcağından soğuğuna, ne bileyim <laughs> bütün iklimleri gördüm burada. Abi farlarını yaksan ya. Sisli havada gidiyorsun. Alo. Aha da açtı. Aa, güzel. Sabah kahvemizi... Aha şurada kafe license. Açık mı? Değil. Vallahi açık olsa girerdim. Bir motorcu bir yerde duruyorsa orada bir şey vardır. Aha bu motorcu burada durduysa burada bir şey. Hello, hello man. Burada açık mı? Kahve var mı acaba? Dur şu abiye bir sorayım. Kulağımda da müzik var ama. Is there coffee here? Ha, okay.
Really good.
Okay, thank you. Abi. Abi duymuyorum ne dediğini, kusura bakma, kulağımda müzik var. Değil mi? Eğer motorcu duruyorsa anla ki kahve vardır. Acaba adam var mı dedi. Vallahi duymadım ben ya, ne dedi? Siz duydunuz mu? Ama işareti var gibiydi sanki. Belki sohbet ederiz biraz şu abiyle. Dur bakayım. I'm going to Cairns, then head to Cape York.
Yeah.
That's why I couldn't stay more than 2 days in Mareeba. But if I knew that there was a bike show, <laughs> I would have waited.
In Atherton, yeah.
Ah, <laughs> okay.
Mareeba is
No, yeah, no.
Andy.
Andy, my name is Alim. I am from Turkey. I'm coming from Turkey. Toprak Razgatlıoğlu.
Razgat.
Razgatlıoğlu. Lı oğul. Razgatlı oğlu.
Oh, Razgat Lit Olo.
Ha, Razgatlıoğlu, yeah. <laughs> Like that.
But every here people call him Toprak Superglue.
<laughs> Toprak, because it's really difficult to pronounce his surname. <laughs> And thanks for your advice. I will follow Port Douglas when I can.
Drive safe.
Thank you. Vay be. Sevgili Andy kardeşim dedi ki Port Douglas'ta kal. Cairns'e gitme. Fazla turistik. Buranın da kahvesi güzelmiş. Dedim ya kardeşim, bir yerde eğer bir motorcu duruyorsa orada bir numara vardır. Ah, şuraya oturalım. Gölge burası. Bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar içtiğim en güzel kahvelerden birisi. İnanılmaz. Zaten bölgede kahve yetiştiriliyor. Kendi kahveleri muhtemelen. Bakın Cape York'u hedefliyoruz. Jardin gördüğünüz on tepesi. Şuralardayız. Çok güzel bir yer burası. Yeni bir motorcu daha geldi. Etrafta çok motorcu var. Çok güzel değil mi mekan? Değil mi? Güzel. Çok motor görüyorum burada. Demek ki ya işte motorcuların durduğu yerde duracaksınızın güzel bir örneği burası. Jack, Alim, Jack, nice to meet you. Hadi bakalım, yollar bizi bekler. Şimdi <laughs> o ya Andy muhteşem bir adam ya. <laughs> Şeyden bahsetti bu arada. Dün Misano pistinde galiba Superbike'ın sıralama yarışları varmış. Toprak birinci olmuş. Acayip böyle hani Toprak'tan bahsetti. Hatta soyadını nasıl telaffuz ediyorsunuz dedi. <laughs> Videoda da vardır tabii de. Ne dedi? Sugar bir şey diyorlarmış. Yani Razgatlıoğlu'nu söyleyemiyorlar tabii. Toprak Sugar bir şey dedi ama yani bir <laughs> isim takmışlar burada ona belli ki. Veya genelde mi takıldı acaba o isim bilmiyorum. Ama çok gurur verici bir şey değil mi ya? Vallahi. Bak görüyor musun? Avustralya'nın ta kuzeydoğusunda bir motorcu Toprak'tan övgüyle bahsediyor. Vay arkadaş ya. Ülke ne güzel temsil ediliyor. İşte sporcular çok önemli o yüzden. Böyle Başarılı sporcularımız çok olmalı. Harika bir şey ya. Çok gururlandım vallahi toprakla ya. <laughs> Zaten biz gurur duyuyoruz hani böyle bir yabancıdan duyunca da insan daha böyle bir hani şey ya bizim eleman ya. Ya bölge gerçekten çok güzel. Yani bir kere hava 18 derece ve yollar dümdüz değil. <laughs> Ya daha nasıl şu karşıdaki manzaraya bak. Vay vay vay. Dağlar, virajlar. Şimdi bakalım, evet görelim. Ama vay be, Weipa'yı hedefle, arkada gelen giden yok. Lakeland, Laura. Laura ne ya? <laughs> Catherine, Laura. Abi nasıl isim bulamadığınızda kızlarınızın ismini mi koydunuz? Orada Catherine vardı, burada Laura var. Cooktown, Weipa. Weipa en kuzey, kuzeyin o biraz daha doğusunda, batısında kalıyor. Biz tam kuzeye çıkacağız. Bu şu demek, burası ıslak sezondaki ilerideki indikatör diyecek ki size diyor, buranın ne kadar suyun altında. Yani yağmur sezonu geldiğinde buralar tam muson dönemine dönüyor. Çünkü tropikal bölge. Bakın şimdi ileride göreceğiz. Yaklaşıyoruz. İşte indikatör bu. Bu arkadaş diyor ki şu anda buraya kadar su altında. <laughs> Yani 2 metreye kadar, gördüğünüz gibi bu 2 metreye kadar çıkabiliyor. Artık ne görüyorsun oradaki rakam neyse bil ki yol o kadar altında. Tabii hangi araç geçebiliyordur orada <laughs> onu da bilemem. Ama bu burası yazın tamamen ıslak. Tamamen sel altında. Yazın buraya gelmek istemezsiniz. Drive the prevailing road condition. Gravel road. Ha, buyur. Oh, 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 oh. Asfalt bitti. Daha önümüzde 190 kilometre var. Şurada bir nacizane ufak ufak şey alalım değil mi? Allah Allah. Şimdi var ya anam anam bak bak. Aha gelmeye başladı vallahi. Hadi bakalım. Toza dumana hazır mıyız? Çok temizlik zaten. Ah buyur. Bundan sonra yol böyle. E kardeş şunu niye devam ettirmediniz ki ya? Ne güzel geliyorduk işte. <laughs> Ya Allah Allah. Evet. Bundan sonra yol artık şey. Gravel. Şu anda sert zemin ama enduro moduna geçtik. Koştur koştur geliyordun. Hadi bakalım. Şimdi git koştur koştur.
Şimdi işte Cape York rotası aha da şimdi başladı. Motorla bu rotayı süren var mı? Türkiye'den ilk defa ben yapıyorum bu işi. Varsa yok abi ben daha önce yaptım diyen söylesin bakalım. Ya ailenizin gezgini. Ne kadar güzel bir yer burası. Vay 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 vay. Doğanın içinde. <laughs> Benzin istasyonuna bak. <laughs> Çok güzel değil mi? Alayım mı buradan da benzin? Ne dersin? Yok abi ne alacağız ya. Motoru şöyle bir yere bırakalım gölgeye. Nasıl? Ortam çok güzel değil mi? Ha işte bak asıl Cape York rotası şimdi oluşmaya başladı. Ha harika. Yemek yiyelim. Han River. Ver bakayım. Abi kuşçu galiba. AC/DC. Vay vay vay. AC/DC'nin Avustralyalı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Yani bizim Angus Young Avustralyalı. Bon Scott rahmetli, ilki <laughs> rahmetli. Mekanı cennet olsun. <laughs> Pardon, toprağı bol olsun. Ha, tamam hadi kapatalım da gideyim yemek bir şey alayım içeriden. Kırmızı topraklara, daha doğrusu ıslak topraklara girdik artık. Buradan yağmur geçmiş. Aslında off-road dediğimiz bu değil. Bu dirt road veya da bizim hani eskiden ne derdik? Stabilize yol değil mi? Asfalt olmadığı zamanlarda stabilize yol burası. Off-road aslında şurası. <laughs> Ormanın içi var ya, ormanda dolaşan <laughs> arkadaşlar işte onların yaptığı off-road. Bu off-road değil, bir dakika. Burada ne var? Yol çalışması mı? <laughs> Asfalt gözüktü. <laughs> Kapat abi. Of, toza dumana bak ya. Tabii gidersiniz böyle yardır yardır. Dört çekerlerinizle. Ama dün aha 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 anam aha ba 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 Allah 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 <laughs> vallahi kayıyor. Kum tamam bırak, sakin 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 kayıyoruz kayıyoruz sakin sakin. Ayaklarını sık. Bak şu alan çok kötü. Of girme oraya, girme, şurada kal. Şura çok kötü, girme sakın oraya. Ah şimdi daha iyi. Karşıdan gelen yoksa şuraya tercih et. Sol taraf kötü. Orta kötü. Orta kötü. Var abi, trafiğin sağ solu kalmadı artık benim için. Bana her yol trafik. Ha şimdi şurası, buradan geçeriz. Tamam. Oralar kötüydü. Aha orada ne var? Orada ne var? Onlar niye orada durmuş? Anam. Geçişle ilgili sorunu var. Yoksa hani ah. Ha yok.
Herhalde benim yardımıma ihtiyaçları yoktur. Aa, lastik patlatmış. Aman abi benim lastik patlamasın, gözünü seveyim. Vallahi buralarda. Bu aman. Unnamed Creek. Ha, Unnamed Creek'e Alim Ocaklı Creek'i dersiniz artık. Bura ne böyle? Vallahi Alim gir ve çık. Ha zaten genelde asfalt oluyor yani. Bu beton oluyor bunların zemini. <laughs> İnşallah. Aha girdi çıktı. Anam. Of. <laughs> Ayaklarım hepsi oldu. Olsun. Anam anam anam. <laughs> Yola bak kayıyorsun. Ay ay kuma geldik. Kuma geldik. Kuma geldim. Kuma Adem geyik yapacağım derken gölgeden yolu görmüyorsun.
Aa, burası tam. Şuradan git. Abi adamın gelişe bak. Oğlum yavaş gel.
Ya bir de sordum, dedim ki sandy riding var mı dedim şeye, Greg'e. Yok yok dedi. Bu şey dedi, corrugation var sadece dedi. Şu takır takır gidiyorsun ya. Lan corrugation'a eyvallahım da. Abi ya çok fazla sandy bölge var ya. Greg hani yoktu. Gördüğünüz gibi sadece Starbucks'a park etmiyoruz. <laughs> Cape York rotasında da kumda. Ay buralar ne kadar kötü. Hava almam lazım. Ay buralar. Oh. Bu yol bitmez böyle. Bu işin bir de yarın öbürsü günü var. Alem düşeceksen de düşeceksin yani, yapacak bir şey yok. Aman aman aman. Yok yok bir şey, yok bir şey. Bu yol bitmez. Vallahi bu yol bitmez. Şimdi Can, garibim Can da beni dört gözle mesaj atmamı bekliyor. Landed diye mesaj atmamı bekliyor. <laughs> Can vallahi buradan zor land ederim de ben. <laughs> Yere sakin, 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 sakin. Şu anda kaya kaya gidiyoruz. Sakin, sakin. Gençler orada biraz küfreder gibi bir şey oldum. Aman gözünü seveyim orayı koymayın. Aman ha. <laughs> Vatandaşa ayıp etmeyelim. Ay su içmem lazım. Su içmem lazım. Aha bir tane geliyor kardeş. Öbür taraftan geç. Vallahi hararet yapa yapa gidiyoruz. Oğlum. Okay. Okay, everything is okay. Ya nazik insanlar bak soruyorlar. Bir sıkıntı var mı diye. Ya şunu <laughs> motor arkaya atsam da ben de götürseniz. <laughs> Su içelim. Dust ol. Görüyor musun? Bakın kuma bakın kuma. Gördünüz mü? Plaj kumu al. Hadi git nasıl gidiyorsun onun üzerine. Starbucks'ta park ediyorsun diyenler. Al. Gel de burada park et bakalım. Düşecek gibi oluyorum. Vallahi şu ana kadar düşmemiş olmam mucize. Bak delikanlı nerede? Şimdi ben buna delikanlı delikanlı diyorum ya. Niye delikanlı dediğimi buldum. Genç, daha çok yeni.
Güçlü, kuvvetli, taptaze, diri, her şeyi çok iyi biliyor. Teknoloji harika. Tam böyle gücünün zirvesinde. Delikanlı. Ben ihtiyar. Ben de ne yapıyorum? Ben de bilgi birikimim ve deneyimimle, hayat görüşümle ona yol veriyorum. Böylece muhteşem bir ikili olduk. Ne olduk biz? İhtiyar delikanlı. <laughs> Off road yani, off, off. Yani off road yapan arkadaşları takdir ediyorum tabii ki. Ama bu iş zor bir iş kardeşim. Can, beni nereye soktun Can? Bunun dönüşü de var biliyorsun değil mi? Yani bu yoldan geri döneceğiz. Yani şöyle bir şey yok. Bu yol bitti, tamam bitti yok. Oradan bir asfalta kavuşmayacağız. Bu yolu aynen geri döneceğiz. Ve üstelik burası daha iyi kısımlar. Karşıya bak. Oho hocam, yani level atlıyoruz ha gittikçe. Bu da başka bir level. Hadi bakalım. Öyle Cape York'a tın tın mı gideceğini zannediyordun? Ha? Şurada bir duralım da nereden geçeceğimizi anlayayım. Bir de oranın bazı yerler bozuk oluyor. Batma. Batma. Şu nasıl bu yol? Şurası iyi gibi. Şu hat güzel. Yani oradan şu hattan gelebilirim. Burada zaten bir şey yok. Burası tam burada sorun değil. Burası derin değil ya. Yok yok. Bu normal. Buradan rahat geçeriz. Ha tamam, bundan sonrası güzel. Çıktık. Abi vallahi bu kumdan daha iyi. Kum başka bir şey ya. Kum hakikaten başka bir şey. On-road kullanımdaki kural burada geçerli. Bak şurası, tepeye çıkma sakın. Ortadan takip et. Ayaklarını, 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 ayaklarını. Evet, evet. <laughs> Vallahi çok kötüydü. Bir sağa bir sola gidiyor. <laughs> Ah. Öyle hayal gerçekleştirmek kolay değil gençler. Bakın ben bu yaşta yapıyorum bunları. Eğer buradan <laughs> örnek almak istiyorsanız alın. Zordan öğrenirsiniz. Kolaydan öğrenmezsiniz. Burası bana çok şey öğretiyor. Elbette bunu yazacağım bir yerlerde de. Bu yol bana acayip şeyler öğretti yani. Hele de şu kötü olanlar. Of, konuşuruz. Dur. Şu anda <laughs> felsefe yapmanın sırası değil. <laughs> Yola odaklan. Neyse gençler. Kolay seçmeyin. Kolay seçerseniz ne olacağını hepiniz biliyor. Vallahi şu ana kadar en azından 6-7 defa düştüm ben herhalde. Kafama göre yani, hani son dakikada kurtarılanları hesaplayarak söylüyorum. Eyvah eyvah, burası beni aşağıya doğru itiyor. Çıkmam lazım şu aşağıdan. Çıkmam lazım. Ha tamam, çıktım. Çıktım. Hop hop. Aa, burada da kum. Oo. Aa, kırmızı diye güvenme. Kırmızı da kum.
İşte böyle de yere bırakırsın. Hemen kapatalım. Düştük tekrar. Kaçış yoktu değil mi? Black Hawk Down. Düşmek bu işin doğasında var. Nasıl kaldıracağız değil mi? Moral bozmak yok. Şuraya koyalım da kaskı. Birisi gelir nasıl birazdan. İlk ciddi düşüşümüzü yaptık ve Coen'e kadar geldik. Kolay olmayacaktı zaten, biliyordum. Cape York, bekle beni. Umarım rota boyunca keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.